Sule Kitchen's kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere etli nohutlu pirinç pilavı tarifiyle geldim. Tane tane çok lezzetli bir tarif. Hemen malzemelerime geçiyorum. 5-6 yemek kaşığı zeytinyağım var. Bir kase dolusu yaklaşık 150-200 gram kadar kuşbaşı önceden haşlamış olduğum etim var. Ben dana eti kullandım. Sizler kuzu eti de tercih edebilirsiniz. Güzel bir şekilde haşladım. Gördüğünüz gibi önceden haşlamış olduğum nohutlarımı ekliyorum. Yine bir kase kadar. Güzel bir şekilde birlikte olacak şekilde kavuruyorum etim ve nohudumu. Önceden yıkamış olduğum bir kase pirincimi ilave ediyorum tenceremin içerisine. Daha sonra güzel bir şekilde kavuruyorum. Pirinçlerim kırılmaması için su ilave etmeden tuzumu ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Pirinç ölçünüz neyse iki katı olacak şekilde sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ben bir kase kullandım. 2 kase de suyumu ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kaynıyor. Şimdi altını kısıyorum. Evet, pilavım oldu. Biraz dinlendirdim 15-20 dakika kadar. Gayet güzel, tane tane ve çok lezzetli bir pilav oldu. 2 dakikanızı bile almayacaktır. Servis tabağıma aldım. Umarım siz de dener ve memnun kalırsınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.